Uzak Şehir'in otuz altıncı bölüm üçüncü fragmanı izleyicilere yeni bir fırtınanın yaklaşmakta olduğunu hissettiriyor. Bu fragmanda özellikle duygusal yoğunluk ve karakterlerin iç çatışmaları ön planda. Sahir ve Melek arasındaki uzaklık, artık sadece fiziksel değil, kalpler arasındaki bir duvar haline gelmiş görünüyor. Meleğin gözyaşları ve Sahir'in sessiz öfkesi, geçmişte yaşananların izlerini hala taşıdıklarını açıkça ortaya koyuyor. Fragmanda dikkat çeken bir diğer nokta ise, gizemli bir karakterin geri dönmesi. Bu kişi, hem Sahir'in hem de Meleğin hayatını yeniden altüst edecek bir sırla geliyor gibi duruyor. Kamera açıları ve müzik kullanımı, bölümün dramatik temposuna büyük katkı sağlıyor. Özellikle karanlık sahnelerdeki sessizlik ve ardından gelen kısa diyaloglar, gerilimi en üst düzeye çıkarıyor. Arka plandaki replik, her uzaklık, bir dönüşün habercisidir, fragmanın ana temasını özetliyor. Bu söz, izleyicilere hem bir umut hem de bir hüzün bırakıyor. Ayrıca fragmanın sonunda yer alan kısa ama vurucu sahne, otuz altıncı bölümde beklenmedik bir yüzleşmeye işaret ediyor. Genel olarak, Uzak Şehir otuz altıncı bölüm üçüncü fragmanı dizinin duygusal dozunu artırırken, karakterlerin geçmişle hesaplaşmasına ve yeni başlangıçların sancılarına odaklanıyor. İzleyiciler, bu bölümde hem gözyaşlarına hem de büyük sürprizlere hazırlıklı olmalı. Televizyon unutmayın. Yeni bölümü kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Konuşma balonu kırmızı kalp.